Bursa'da zeytin hasadının başlamasıyla birlikte Marmarabirlik 2016-2017 zeytin alım fiyatlarını açıkladı. İnce taneli ve yağlık zeytinde fiyatların geçen yılın gerisinde kalması, bu yıl yaşanan afetlerden dolayı rekoltede önemli düşüş yaşanan Mudanyalı üreticilerde hayal kırıklığı yarattı.
Bursa'da zeytin hasadı bu yılda sorunlu başladı. 180 taneli sofralık zeytinin fiyatını 40 kuruş arttıran Marmarabirlik'in açıkladığı rakamlar ince taneli ve yağlık zeytinde geçen yılın gerisinde kaldı.
Bu bölgede gerçekten özellikle küçük zeytinin fiyat artışı beklentimiz var.
Geçen sene 3.250'ye verdiğimiz 41 tane zeytin bu sene 3 lira. Bugün bir depo ilaç 200-250 lira. Bu köylü ne yapacağını da artık şaşırdı. Bize diyorlar ki bakmayın kardeşim.
Özellikle bu yıl yaşanan kötü hava şartlarından dolayı rekoltesi önemli ölçüde azalan Mudanyalı üreticiler fiyatlardan memnun değil.
Yaklaşık 5000 dönüm zeytinimiz tamamen yandı, kurudu. Bunlarla ilgili bize şu ana kadar bir dönüş yok. Mudanya'nın rekoltesi yaklaşık 24 bin ton civarında bir zeytin. Bugün yaşadığımız bu afetlerden dolayı 16 bin ton civarında bir zeytin bekliyoruz.
Mazot, gübre, işçilik derken çiftçi maliyetlerden dertli. Bir de üstüne fiyatlar beklentilerin altında kalınca hasatın tadı kaçmış görünüyor.
Geçen sene 2.700 verdiğin yağlık zeytin bu sene 2.25 diyorsun. Peki tamam, biz ona da razıyız. Peki zeytinyağında fiyatlar geri çekilecek mi? Tüketici bunu ucuza yiyecek mi?
Yövmiye çok pahalı, 80-90 ama zeytin piyasası hiç fiyatlar değişmiyor.
Galiba.
İlaç kalitesi düşük, ilaçların hiçbiri yok. Yani bütün paramız ilaca gidiyor. Zaten serptiğimiz ilaçlardan da verim alamıyoruz.
Zeytin üreticisi sadece dert yanmıyor, aynı zamanda çözüm için de önemli önerileri var.
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ürün bazlı desteklemeye geçemememiz. Ekipman desteklemelerinde hibe diyorlar. İş müracaata geldiğinde bir sürü formaliteyle karşılaşılıyor. Ufak çiftçinin %90'ı bu hibelerden ve yardımlardan, desteklerden faydalanamıyor.
Fındıkçıya mesela 1 lira 70 kuruş destek verdin. Peki bunu zeytinciye de ver.
Ha diyelim ki bu sene 10 ton yaptım, teşvik aldım. Seneye 20 ton teşvik etsin beni yani, anlatabiliyor muyum? Onun için bunu ürüne vermeleri gerekiyor. Tapuya değil, ürüne destek istiyorum ben.
Tüketiciyi yakından ilgilendiren belki de en önemli sorun tarlayla market arasındaki fiyat uçurumu.
Kendi vatandaşımıza zeytin ve zeytinyağını tanıtamadık. İspanya'da bir kişinin tükettiği yıllık zeytinyağı 18 litre, bizim Türkiye'de 3 litre. 8 lira olan baş parem dediğimiz en iyi zeytin bugün marketlerde 23-24 lira. Fiyat dengesizliği, fiyat denetimsizliği yarı yarıya.
Neredeyse yarı yarıya.
Zeytinyağı da ona keza.
Pazarda şöyle gözümle bir baktım ki zeytin 30 lira. Ben zeytin üreticisiyim. Benden en fazla 8 liraya satılan zeytin.